Bakalım ekipler nasıl eşleşti? Bizimkiler saldırıyor ya. Allah Allah Allah. Üsteler. Oy. Kanka üste dikkat. Prismite gene rakipti Prismite ya. Ha, bir gıdım canı kaldı. Bizimkiler, aha üstten biri gelebilir, dikkat. Prismite. Ona mı saldırıyorsun? <laughs> Seni gördüm.
Ha. Gel gel buraya.
Dur yardıma geleyim ben de. İndi mi?
Yok.
Nerede o? Hayırdır lan, kime saldırıyorsunuz siz? E, aldım birini.
Aa kanka ben pot almayı unuttum.
Yemin et.
Sıçış.
Yapma be kanka. Geber ulan. Anlamadım ki bir tanesi roket atıyor sanki. Şerefsiz. Geri kaçtı. Burada biri kaçıyordu en son.
Orada seni kovalardım ama potum yok. Canım azalırsa sıkıntı yaşarım.
Yürüyün lan. <laughs> Direnciler arkadaş. Yalnız var ya onların healer'ı falan şu bu. Fire staff hepsi büyücü müyücü onlar lan. Onlarda baya öyle büyücü tarzında şey var.
Bizde çift healer var. O yüzden
Aynen aynen. Bizim iyi denk geldi. Bizim iyi bence bu oyunu alacağız ya.
indirdim birini ya başka.
Öyle gözüküyor. Çünkü hepsi büyücü falan. Çok bir iş yapamayacaklar gibi. Tankları göremedim çok. Kaçın ulan. Nereye kaçıyorsun lan? <laughs> Ta nereden vurdum? Ya abi anlamıyorum ki böyle var ya şu. Yemin ediyorum şu maskıtlardan nefret ediyorum. Anlamadım ki.
Lan nereden vuruyor bu piç? Piçe bak ya, amına kodum piçi ya. Vay amını s- Tövbe. Piçe bak, piçe gel lan buraya. Amına koyacağım ben bunu. Kovalıyorum ben bunu. Fena kıl oldum piçe. Anasını sikeceğim ben bunu. Gel buraya orospu çocuğu gel. üç buçuk K'ya böyle. Başkası alacak gibi ona bak. Ananı sikmesem seni. Ha tanklara var piçi. Saldır. Kanka yardıma gelebilirsen gel.
Neredesin kanka? Oo sen ben şey şeydeyim kanka.
Güneşteyim.
Yıldızdayım. <laughs>
Anasını siktiğimin oğlu gel buraya. Anasını siktiğimin oğlu gel buraya. Geber ananı siktiğimin çocuğu. Harbi sinir oldum piçe ya. Geberttim onu. Sen de gel lan buraya. Kanka sen geldin buraya. Ha, yok gelmedin. Uzak mısın?
Kanka şeyi aldık ya. Hepsini aldık. Adamların base'indeki yes.
Hı. Vallahi kanka A nokta Q yaptık buraya. Sen de gel lan buraya dilenci. Nereye kaçacaksın? Sıçtık buranın ağzına. Burayı alacaklardı kanka. Güneşi var ya net alacaklardı. Kurtardık güneşi şu an. Güzel. Baba T N F kaçıyor oradan. Siz neredesiniz kanka? Yıldız'da mısın?
Yıldız mı? Ay mı neyse kanka oradayız adamların base'inde.
Ha Yıldız'dasınız. Ha orada birileri mi var?
Orayı tutmaya çalışıyoruz.
Dur yardıma gelelim. Yardıma gelelim.
Var var öldüm ben ya.
Ne oldu lan piç maskıt. Geberirsin böyle.
Priest Might'a bak. Başıma bela amına kodumun şeyi.
Alan.
Ha. Ama şerefsiz buzladı burayı. Yardıma gelin diyor, kaldı beni bu sefer. Ay ay hazırlık yakalandım çakala ya. Ay yıldıza gidebiliriz aslında ya. Çünkü yıldızda kalabalık bunlar ha.
Başka bir yerde de yoklar ki zaten şu anda ya.
Ha, evet yıldızda hepsi.
Aa şeye girdiler bu arada.
Güneşte var mı kimse?
Oğlum bu güneşe girdiler kanka şu anda.
Oo.
Sırf nerede şu anda onu çözemedim ben.
Piç Priest Might. Tepeden tepeden vuruyor. Sıçarım senin ağzına. Oynatmayacağım sana. Çık hadi. Nasıl vuracağım sana? Geber amına kodum. Götü. Hareket yapıyor bir de.
Ha barona gidelim bence.
Olabilir kanka.
on saniye diyor, bunu alsak güneş, güneş falan almaları bir şey değiştirmez.
Kanka öf. Burası baya kalabalık. Sen baron mu diyorsun? Baron olabilir. Sikerim Reaper'inin amına korum senin. Siktir. İbne. Arkadan geliyor. Delikanlı ol biraz. Önden gel.
Kanka repair şeylerin masket'ın birine beş K vurdum da <laughs> ayılamaz o amına koyduğum. <laughs>
Kanka Baron'a gidiyoruz mu? Geleyim mi?
Aynen kanka, gel adamlar da burada.
Bunu da aldık buradan. Siktiğim maskıtlarına bir yakın oynayacağım ben. Siktir. Nasıl aldı bu piç beni ya? iki iki şey iki vs bir attım, birini aldım, diğerinden neredeyse alıyordum ya. Lan nerede vurdum? Aldık onu da. Bekle piç bekle. İlle ben de maskıtımı alayım. Ne edeceğim adını bekle sen. Neredesin sen? Bir de üç x'i de fena yapmışlar maskıtta. O yüzden kaçırmıyorlar. Dedim ve hepsini kaçırdım <laughs> şimdi. Alışamadım lan bunu böyle. Hı. Yat lan bot aşağı. Aga güneşin ırzına geçmek üzereyiz şu an.
Geliyorum içeri. Bekle, sana sürprizim var. Bekle. Ya bir siktir git yanımdan ya. Bu Leyla mıdır? Mal mı? Ne, ne yapıyor orada? Amına koyayım. Tövbe tövbe ya. Aldım. Hiç aldım.
Oğlum ben niye hareket edemiyorum? Saçmalığa bak. Ayaklarım kilitlendi amına koyayım. Hangi skill var ki ayak kilitleyen amına? Neyse tükürdüm bir lale.
Oy fena vurdum. Hemen amına koyayım. Orospu çocuğu. Maskıt piçin önüne gideni. Tam bir ezik. Oraya buraya pusuyor.
Mask da öyle oynanıyor ya kanka.
He?
Mask da öyle oynanıyor ya.
Kanka bayağı saklanıyor bu.
Başka şansın yok.
Bu adam çok saklanıyor ama görsen. Öyle bir saklanıyor ki burnu gözüküyor sadece.
Alacak amına koyayım adam. Kapı yapmış da bizimkiler. Amına koyayım yukarı bir çıktık, yemediğimiz demeç kalmadı lan. Ve healer. Dif oldu ya.
Birini indirdim. Birini aldım. Gel buraya lan şerif yok mu?
Aferin Brut. İşini iyi yaptın. Hadi bakayım gel koçum. Maskıta maskıt.
Ya amına koyayım, potum yok.
Ezik.
Mecburen healer'ın attığı şeye koşuyorum ya.
Hadi bakayım ne oldu?
Neyse Allah'tan bitti.
Yendik yendik. Maskıta maskıtı bir aldım. iki tane direkt vurdum kaçtı. <laughs> İyi güzel oyun.
dört yüz on beş almışım ya.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.